Hayırlı günler. Bir Fıkıh Penceresi programından yine sizlerle beraberiz değerli kardeşlerim. Bugün yine önemli bir konuyu inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz. O da bugünlerde sıkça sorulan sorulardan biri ve halkımızın pek çoğunu sıkıntıya düşüren konulardan biri, oruç tutamayan fidye verir meselesi. Tabi bu konuda yine bizim bakacağımız tek kaynak, altını çiziyorum, tek kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. Dinimizde ibadetlerin her biriyle mükellef olmak için ortak olan şu üç şart: İslam, akıl, buluğ. Bir insana namazın farz olması için mesela Müslüman olması lazım, akıllı olması lazım ve erginlik çağına ulaşması lazım. İbadetle mükellef olmak için bu şartlar olmazsa olmazdır değerli kardeşlerim. Müslüman olmayan, akıllı olmayan veya çocuk olan ibadetle mükellef değildir. İslam'ın temel ibadetlerinden de konumuzla ilgili olarak oruç ibadeti için bir şart daha var. O da sıhhatli olma şartıdır. Eğer bir kişiye doktor sen hasta değilsin, orucunu tutabilirsin demişse o kişi oruç tutacak. Eğer oruç tutamazsın demişse doktor bir kişiye, o kişinin yaşı ne olursa olsun hasta olur, belli bir sıkıntısı vardır. O dalda uzman olan doktor oruç tutamazsın eğer demişse o kişiye oruç tutmayacaktır. Şimdi nasıl ki yukarıdaki üç şarttan birini taşımayan kişiye ibadet farz değilse, sıhhat şartını taşımayan yani hasta olan kişi oruç ibadetiyle mükellef olmaz. Şimdi Diyanet'in İslam İlmihali denen bir ilmihali var. Orada şöyle der. Namaz mükellefiyeti için gerekli olan şartlar, yani Müslümanlık, ergenlik, buluğ ve belli bir e, akli olgunluk, buluğ dediğimiz o, düzeyinde olmak oruç için de geçerli ve gereklidir der. Genel vücub şartları yanında kişinin ayrıca oruç tutmaya güç yetirecek durumda olması ve yolcu olmaması şarttır. Sayfa üç yüz doksan beş. Bu Diyanet'in ilmihali. Diyanet ve müftülükler bu kitabı satarlar, tavsiye ederler ama resmi dine uyarak kitabın içinde işlerine gelenle fetva verir. Resmi din diyorum, altını çiziyorum. Bilinçli olarak bunu söylüyorum. Diyanet'in resmi ideolojisine uymak zorunda olduklarından işlerine gelmeyenin fetvasını tersine çevirirler. Onlar değerli dostlar ya bu işin böyle olmadığını bilirler, Allah korkusunu bir yana bırakır. Maalesef Diyanet, Diyanet teşkilatında olanların Diyanetten korkusu veyahut da bir e, ifade var, fitne olur endişesiyle gerçekleri söylemekten çekinirler maalesef. Allah'ın dinini olduğu gibi anlatmak ne zamandan beri fitne olmuştur? Neyse biz konumuza gelelim. Allah-u Teala Bakara suresinde oruçla ilgili ibadetin farz olduğunu, Ramazan ayında olduğunu ifade ettikten sonra Allah-u Teala şöyle buyurur. Estaizu billah. Ve men kâne meridan ev ala seferin. Kim hasta olur, seferde olursa, yolcu demiyorum bakın, yolcu sonra uydurmuşlar. Sefer az sonra ifade edeceğim. Sefer nedir diye. Kim hasta veya seferde olursa fe'iddetun min eyyamin uher. Kaç gün oruç tutmamışsa diğer günlerde oruç tutar. Yuridullahu bikümül yusr. Allah size kolaylık istiyor. Ve la yuridu bikümül usr. Allah size zorluk istemiyor. Bakara yüz seksen beş. Pek çok mealde sefer kelimesinin yerine yolcu, seyahat manası verilmiş. Bu mana külliyen yanlıştır. Halbuki sefer Nisa suresi, not alın, Nisa suresi yüz birinci ayette açık seçik anlatıldığı üzere savaş seferidir. Yoksa adam buradan gitti, mesela Adapazarı'nda oturuyorum ben, buradan gitti efendim Gölcük'e, İzmit'e yaya yolla efendim kırk beş kilometre, elli kilometre seferi değil. Ama adam bindi arabasına, o da son model.
Hani denir ya, kuş sütü hariç her şey var arabada. İstanbul'a gitti, neymiş doksan kilometre efendim namazları kısaltacaksın. Yok böyle bir şey. Kur'an'da anlatılan sefer savaş halinde olan yolculuktur. Ayette belirtilen hastalık ve böyle bir yolculuk orucu belli bir zaman için tutmamayı, sonra ise tutmayı, yani gün sayısı kadar tutmayı gerekli kılar. Burada ki anlatılan hastalık geçici hastalıktır. Hastalığı geçtikten sonra tutmadığı gün sayısı kadar orucunu tutar. Ha, bir de bizim bugün işlediğimiz asıl üzerinde dur- duracağımız konu şu. Bir de daimi hastalar veya yaşlılıktan dolayı mecalsiz olan hastalar var. Daimi hasta. İyi olma imkanı yok. Hasta. Veya yaşlı tutamıyor. Veya ilaçları var. İleride de iyi olma durumu olursa tutar. Ama böyle bir durum yok. Şimdi sorunun cevabı gayet basit. Ayette belirtilen, ayette belirtilen sıhhat şartı olmadığından, hasta olduklarından bu kişiler oruç ibadetiyle mükellef değildir değerli kardeşlerim. Yani sıhhat şartı yok. E, sıhhat şartı olmayınca nasıl ki çocuğa oruç farz değil, namaz farz değil, sıhhat şartlarındandı, eda şartlarındandı, akıl, buluğ, Müslüman olmak. E şimdi oruç tutacak ama sıhhati yok. Bu kişiye oruç farz değil. İleriki günlerde iyileşme durumları olmayan bu gibi devamlı hasta olanlara veya yaşlı olanlara, oruç tutmaya gücü yetmeyenlere oruç farz değildir. Şimdi işte hani derler ya, zurnanın zırt dediği affedersiniz yer. Peki oruç farz olmadığına göre bunların yapacağı bir şey nedir? Deniyor ki fidye verin. Ya oruç farz değil ki. Çocuk fidye veriyor mu? Şimdi uydurmuşlar, evde kaç tane canlı baş varsa o kadar fidye. Hayır efendim, az sonra göreceğiz. Allahu Teala kimlerin fidye vereceğini az sonra açıklıyor. Açıklayacağız.
Adama oruç farz değil. Oruç farz olmadığı halde bir sebeple ister genç olsun ister yaşlı olsun, adam genç ise hasta, oruç farz değil. Veya yaşlı tutamıyor gerçekten veya ilaçları var, ilaçlarını kullanıyor. Bu kişiye oruç farz değil. İyi olma durumu da yok. İyi olma durumu olsa bile ileride fidye vermez. İlmihal kitaplarında yukarıda sayfa numarasını verdiğim Diyanet İlmihali ve diğer ilmihallerde oruç ibadeti için sıhhat şartını gerekli gördükleri halde, bakın sıhhat şartını gerekli gördükleri halde bir taraftan da gerek devamlı hasta, gerekse bitap düşmüş yaşlılar için tutamadığı günler sayısınca fidye vermesini gerekli görürler. İslam dışıdır. Böyle bir şey yok. Hem farz değildir diyeceksin ki doğrudur. Hem de fidye ver diyeceksin. Yahu çocuk fidye veriyor mu? Ona farz değil. E farz olmayan Müslümana da fidye vermek farz değil. Şimdi bu nedenle ha şöyle diyelim. Diyeceksiniz ki peki Hasan Hocam bu nereden çıktı? Nasıl oldu da? İşte meselenin asıl şeyi de bu. Nereden çıktı bu? Konuyla ilgili ayete affedersiniz takla attırmak sebebiyle bunu çıkardılar. Pek çok yazımda belirttim. Oruçla ilgili fidyenin geçtiği ayet Bakara yüz seksen dördüncü ayettir. Allahu Teala orada şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskin. Oruç tutmaya gücü yetene bir yoksulu doyurma gerekir diyor Allah. Oruç tutmaya gücü yetene. Şimdi ayette geçen gücü yeten ifadesi geçtiği yer olumsuzluk bir edat yok orada. Arapçada olumsuz edat, beni dinleyenler içerisinde bu işi bilen hoca arkadaşlarım da var. İşte ma, la, leyse, len gibi edatlar Arapçada olumsuz ifade eder. Ya ve alellezine yutikunehu de olumsuz edat yok. Ma yutikunehu, la yutikunehu demiyor Allahu Teala. Ve alellezine yutikunehu, o orucu tutan, bir ayı tutan kişi fidyetün taamu miskin, bir Fakiri doyuracak, günlük doyuracak bir fakiri. Bunlara göre mana verirsen o zaman ne oluyor? Oruç tutan, tutamayan, tutmaya gücü yetmeyen bir fakiri doyuracak. O daha kötü. Oruç tutana diyor Allah. Oruç tutan Allah'a şükür için, oruç tutmaya gücü yeten Allah'a şükür için bir fakiri doyuracak. Bir fakiri. Oruca güç yetiremeyenler veya oruca zorla güç yetirenler diye mana vermişler. E be kardeşim, burada olumsuzluk yok ki. Sen oruca zorla güç yetiren veya güç yetiremeyen diye buna nasıl mana verirsin? Burada olumsuz bir edat Allah göndermemiş bize. Ha şimdi mana şöyle veriyorlar. Zor oruca gücü yeten veya gücü yetmeyen efendim bir her gün için, her güçten demiyor Allahu Teala. Bir fidye verecek diyor. E bunların iddiasına göre o zaman oruca gücü yetiremeyen bir gün fidye verecek. E niye adama otuz gün fidye verdiriyorsunuz? Olumsuzluk takısı olmayan takat, takat kelimesine olumsuz mana verirsek aynı kelimenin geçtiği, çoğunuzun da bildiği Bakara suresinde, hani çoğunuzun Amener Resulü diye bildiğiniz ayette Allahu Teala Bakara iki yüz seksen altı şöyle diyor, buyuruyor Allahu Teala. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazim. Konumuzla ilgili ayette Rabbena ve la tuhammilna ma la takate. Bak burada olumsuz geldi. Ma la takate lena bi. Rabbimiz gücümüzün yetmediği bir şeyi bize yükleme diye Allah bize dua etmemizi tavsiye ediyor. Bakın gücümüzün yetmediği. Ya burada olumsuz edatı yetmediği diyor. O zaman bunların aklına göre olumsuz edatı olmayan yere de olumsuz mana vermek lazım. O zaman ne oluyor burada? Ya Rabbi bize gücümüzün yettiği şeyi yükleme. Böyle bir şey olabilir mi? Olumsuzsa olumsuz, olumlu edatı varsa olumlu.
Doğru olan ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Ramazan orucunu tutmaya gücü yetenlere bir fakiri doyurmak gereklidir. Bir fakiri. Ha hasta olur. O gün o Ramazan'ı tutamaz. Sonradan bir ay orucu kaza etti, tuttu. O kişi de bir fakiri doyuracak. Çünkü Allahu Teala ona o fırsatı verdi. Ramazan orucunu tutmaya gücü yetenlere bir fakiri doyurmak gereklidir. Bu mana verilmelidir. Yutiku, etaka yutiku. Takat getirmek, gücü yetmek demektir ya. Buna gücü yetmemek diye mana veriyorlar. Ondan sonra iş çığırından çıkıyor. Gücü yetmeyenler her gün için fidye. Gücü yetmeyenler manasına gelse bile o ayet, ki öyle manaya gelmiyor. Gücü yetmeyenler manasına gelse bile Allahu Teala bir fakiri doyursun diyor. Bir. Ramazan ayını tutan kişi fakir olsun, zengin olsun, Allah ona o imkanı verdiği için bir fakiri doyuracak kadar, işte bu sene açıklanmış yetmiş lira. E sen yüz lira ver, iki yüz lira ver, fark etmez. Ama orada evde kaç tane canlı varsa o kadar fitre verecek. Yok böyle bir şey. Böyle bir uygulama yok Kur'an'da. Geçerli nedenlerle oruç tutmaya güç yetiremeyenler mükellef, sorumlu değillerdir değerli kardeşlerim. Sorumlu olmayan bir şeyin neden biz cezasını verelim ki? Sorumlu değil adam. Hem mükellef saymayacaksınız, hem de tutmadığı gün sayısınca fidye vermeyi zorlayacaksınız. Üstelik Allah Kur'an'da açık seçik olarak diyor ki La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah her şahsı ancak gücünün yettiği kadar mükellef tutar. Ve aynı ayetin ilerleyen kısmında Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ey peygamber, bize güç yetiremeyeceğimiz şeyleri de yükleme diye dua et diyor Allahu Teala. Hem peygamber hem bize. Dua etmemizi Allahu Teala öğrettiği halde siz nasıl kalkar da oruç tutamayan kişi, yaşlı veya hasta olan fidye vermekle mükellef tutarsınız?
Yok böyle bir şey. Bu insanlara oruç farz değil ki. Tekrar söylüyorum. Farz olmayan bir ibadetin niye fidyesini versin adam? Niye versin? Şimdi Allah dinimizi kolaylaştırırken bu aymazlar, affedersiniz, dine ilave yaparak zorlaştırmışlardır. Zorlaştırmakla kalmayıp Allah'a iftira atmışlardır. Bu Allah'a iftiradır. Allah'a dinde iftira atanlara Allahu Teala şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اُولَٰئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَى رَبِّهِمْ. Kim Allah'a iftira atar, zalim olursa yalan yere, onlar Rablerine arz olundukları zaman kıyamette ve yekulul eşhadü, şahit olanlar, o kişinin o iftirasına şahit olanlar diyecekler ki haulâillezîne kezebu alallah ala rabbihim. Bak bu kişi var ya, Rabbine karşı yalan söyledi. Ela la'netullahi ale zalimin. Dikkat edin. Dikkat. Ela, şöyle hani hastaneye girdiğin zaman şöyle dikkat. Ela o manaya geliyor. Ela la'netullahi ale zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Hud suresi ayet on sekiz. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, ben siz Müslüman kardeşlerimi kendi grubuma, ki benim grubum yok, kendi meşrebime, kendi tarikatıma, benim tarikatım Kur'an tarikatı, kendi cemaatime çağırmıyorum ben sizi. Benim sözümü tutmayın. Beni dinlemeyin, Allah'ı dinleyin. Ben Allah'ın ayetlerini seslendiriyorum. Ben sizi Allah'ın dinine çağırıyorum. Sizi uydurulan dinden uzak tutmaya çalışıyorum. Yoksa söylediklerim yanlış olsa ben bile bile kendim cehenneme atar mıyım ya? Başka işim mi yok benim?
Benim günahım bana yeter, bir de başkasıyla mı uğraşayım ahirette? Allah'ın saf, duru dinini size anlatmaya çalışıyorum. Ben diyorum ki, Allah kendisi diyor aslında. Allah'ın dediğini ben hatırlatıyorum. Allah'a din öğretmeye kalkmayın. Allah hiçbir şeyi unutmadı. Allah tamamladım diyor. Hiçbir şey eksik bırakmadım Kur'an'da diyor. Evelem yekfihim enne enzelne aleykel kitabe yutle aleyhim diyor Allahu Teala. Okunan Kur'an, sana indirdiğim ve okunan Kur'an onlara yetmiyor mu diyor Allah. Ama adam yetmiyor diyor. Ayet ortada, adam bana rivayetten bahsediyor. Dedikodu, söylentiden bahsediyor. Ya ayet ortada. Allah'ın elçisi ayete aykırı bir şey söyler mi? Aklını kiraya vermiş bu zavallılar için Allah peygamberine diyor ki Kul etuallimunallâhe biddinikum. De ki siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Hucurat on altı. Değerli dostlar, sonuç. Sonuç. Geçerli sebep vesilesiyle oruç tutmamak, hasta halde oruç tutmamaktan daha sevaptır. Bakın ne diyorum? İyi dinleyin. Geçerli sebep sebebiyle doktor oruç tutmuyor, tutma diyor adama. Hasta kötü olacak. Adam sevap kazanmak için oruç tutmaya çalışıyor. Diğer görevlerinden de uzaklaşıyor. Sevap kazanacağım derken günah kazanıyor. Zira hasta halde oruç tutma sonucu vücut direncini kaybedecek. Böylece gerekli insani, bizim yalnız oruç ibadetimiz yok ki görevli, görevlendirdiğimiz diğer ibadetlerimiz de var. Bu sefer hasta hasta oruç tuttuğu zaman diğer görevlerinden de geri kalıyor. Sevap kazanacağım derken günah kazanıyor. Değerli dostlar, oruç tutmayı, tutmamayı meşru kılan ve ileride iyi olması umulmayan hastalar, gün içi ilaç kullanma zorunda olanlar ki, hemen şurada söyleyeyim, gıda niyetinde olmayan dil altı, baş ağrısı gibi ilaçlar susuz yutulduğu müddetçe oruca mani değildir. Altını çiziyorum. Gıda mahiyetinde olmayan haplar susuz yutarsanız o haplar oruca mani değildir.
Gün içi ilaç kullanma zorunda olanlar ve bitap düşmüş, dayanma gücü kalmamış yaşlılar tutamadıkları oruç karşılığında fidye vermekle mükellef değillerdir. Altını çiziyorum. Zira kendilerine oruç farz değildir. Oruç farz olmayan kişiler fidye vermekle mükellef değildir. Ha adam ben yapacağım yardımı diyor, edeceğim diyor. Yapsın, o ayrı bir şey. Ben kimsenin yapacağı yardımlara müdahale etme hakkına sahip değilim. Bu kişilerin yapacakları tek şey diğer ibadetlerini aksatmadan yapabilmek için Allah'tan sıhhat istemeleri, sıhhatli olsam da oruç tutsam diyerek üzüntü duymaları onlar için fidyedir aslında. Kayıtlı İslam'da sürekli kayıtlı İslam'da sürekli hasta veya dayanamayan yaşlılara meşru mazeret sebebiyle oruç tutamadıkları gün sayısınca bir şey gerekmez. Zira bu kişilere tekrar söylüyorum, oruç farz değildir. Kayıt dışı dışı İslam'da ise bu kişilerin tutamadıkları her gün karşılığı bir fidye vermeleri gerekir deniyor. Yanlıştır, batıldır, Allah'a iftiradır, inanmayın. Allah Celle Celaluhu bizi kayıtlı İslam'la müşerref kıldı ve müşerref eyledi, Allah'a hamdolsun. Kayıt dışı İslam ile müşerref olmayacağımız gibi mükellef de değiliz. Allah her Müslümanı kayıt dışı İslam'dan uzak eylesin. Oruçlarınızın sizi tutması, altını çiziyorum. Oruçlarınızın sizi tutması dileklerimizle gecenizi gündüzünüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programda inşallah fıkıh penceresinde beraber olmak ümidi ve temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.